Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Demet Özdemir ile Şükrü Özyıldız Netflix'te yayınlanacak sinema filminde başrolleri paylaşacaklar. Filmin çekimleri Haziran ayında başlayacak. Bildiğiniz üzere şu an Demet Özdemir Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde Engin Öztürk ile başrolleri paylaşıyor. Herhalde Doğduğun Ev Kaderindir dizisi final yapacak ve daha sonra ise bu dizinin çekimleri başlayacak arkadaşlar. Sabırsızlıkla bekliyorum. Sizce bu çift birbirlerine uydular mı? Yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.